Dizayn V I P C E O'su Sayın Erbakan Malkoç'u alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyoruz. Evet, Erbakan Malkoç bize hikayesini anlatacak ve İstanbul Finans Zirvesi iki bin on sekizde bu hikayeyi merakla bekliyoruz. Pardon, affedersiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Hocam bizi tanımasa da Emre benim çok e, iyi arkadaşım ve dostumdur. Çok sevdiğim bir insandır ve fikirlerine de çok önem verdiğim bir yapıdadır. Ee, keza size de aynı şekilde Kerem Hocam. Ee, bizim ülkemizde şöyle bir durum var. Ee, ben bunu e, böyle çok güzel bir hikayeyle başlatmak istiyorum. Tabii bizler e, alaylı olduğumuz için biraz e, e, diğer e, kendisini çok farklı şekilde akademik anlamda eğitmiş olan insanlar yanında biraz daha e, farklı görülebiliyoruz. Boğaz'da yalısında oturan bir holding patronu şirketine bir C E O alacak. Bu C E O ile alakalı bir durum. Bizim çünkü ülkemizde bu C E O'lara çok değer veriliyor. C E O'yu davet ediyor yalısına. C E O geliyor, oturuyorlar çay kahveden sonra iş görüşmesi başlıyor. Holding patronu soruyor C E O'ya, ne istersin diyor, beklentiler nelerdir bizden diyor. Efendim diyor, ben diyor beş yüz bin dolar maaşla başlayabilirim diyor şirketinize diyor. Gayet normal, hiçbir sıkıntı yok diyor. Verebiliriz diyor. Peki diyor sonra, efendim diyor sizinkisi kadar olmasa da en azından Boğaz'da bir yalı isterim diyor. Oturmak için diyor, malum sizin şirketinizin C E O'su olacağım diyor. Hani temsil çok önemli diyor. Sorun yok diyor. Bize diyor bu ev büyük geliyor diyor. Biz bu evi sana diyor tahsis ederiz diyor. O tahsisten sonra diyor biz buradan çıkarız diyor. Aa öyle mi gerçekten mi efendim? Gerçekten diyor tabii diyor. E peki diyor başka ne istersin? Efendim diyor bir de diyor bir Maybach isterim araç diyor. Ya diyor kusura bakma diyor. Ona şu anda şirket müsait değil. Siz şirketi geliştirdiğiniz zaman kendiniz alabilirsiniz Maybach'ı. Ama şimdi bizim bir S üç yüz ellimiz var diyor. Onu sana tahsis etsek olur mu? Olur efendim diyor, sorun yok diyor. Ha bu arada diyor iki tane de çocuğumuz var. Onlar da diyor özel okul. Ya diyor bizim diyor çocukları zaten diyor okula, okuldan alacağız. Normal bir okula göndereceğiz. Bizim çocuklar yerine sizinkileri göndeririz diyor. Olur mu efendim? Olur falan. Sonra efendim diyor malum diyor ev çok büyük diyor. İki tane de diyor benim hanıma da temizlikçi lazım diyor. Ya diyor Boğaz'da ev olduğu için diyor yerde biraz sapa. Temizlikçiler çok gelip gidemiyor. Ben diyor benim hanımla kızı diyor sana diyor tahsis ederim diyor. Temizliğini onlar yaparlar evin diyor. Duruyor C E O. Efendim diyor dalga mı geçiyorsunuz? Ulan diyor kim kimle dalga geçiyor? <laughs> Yani kim kimle dalga geçiyor? Senin bu isteklerin karşılığında bize vereceğin ne var? Sen bize ne vereceksin? Hele önce onu söyle. Bugün bizde bu bir taklitçilik sistemiyle yürüyüp gidiyor. Halbuki benim bir sözüm var. Benim sayısını unuttuğum kadar üniversite konferansım var. Ya da S T K'larda ya da holdinglerde insanlara kendi imkanlarımla, kendi algılarımla ya da kendi bilgimle bilgi vermeye çalışıyorum.
Benim bir sözüm var. Taklit dünyadaki en büyük zanaattır. Dünyayı ayakta tutan işte zanaattır. Ama takliti birebir yapmak hırsızlık, feyz almak zanaattır. E şimdi bizdeki insanlar feyz almak yerine direkt taklitçilikle işi götürüyorlar. Niye? Her üniversiteyi bitiren ya da her işe atılan ya da kafe açan ya da nargile salonu açan kendisini sanayici iş adamı zannediyor, girişimci zannediyor, zengin olacağını zannediyor. Çünkü önlerinde en ufak bir iş yapan insan kendisini sanayici olarak adlandırıyor. Ben sanayiciyim diyor. Geçenlerde iki yüz altmış beş tane ülkemizin önemli iş adamına konferans veriyorum. Ne iş yaparsınız dedim. Sanayiciyiz dediler. Ben aranızda hiç sanayici göremiyorum dedim. Olur mu ya dedi bir tanesi. Ben dedi dört bin kişi çalıştırıyorum. Senin dört bin kişi çalıştırman sanayici olduğun anlamına mı geliyor dedim. Sen sanayici değilsin. Zaten, zaten bizim ülkemizin ekonomisiyle alak-, alakalı, sanayisiyle alakalı, üretimiyle alakalı, dünya çapında firmalar ortaya çıkartmasıyla alakalı kavram kargaşası ve tanım problemi bizi bu hallere getirmiş vaziyette. Yani üretim yaptığı zaman zannediyor ki kendisini sanayici. Siz dünya çapındaki bir sanayiciyi iki tane satın alma müdürünün karşısında ceketini il-, iliklettirecek pozisyona getirebilir misiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Yok. Ama bizim ülkemize İtalya'dan iki tane satın alma müdürü geliyor. Bir markanın satın alması dört bin kişi çalıştırıyorsunuz. Hemen ceketinizi ilikliyorsunuz. Ne istiyorsunuz efendim? Diyor ki tişört ürettireceğiz sana. E üret kardeşim. Diyorsunuz ki dört dolar üretirim. iki nokta sekiz diyor. Üretirsen üret, üretmezsen imalatı Çin'e kaydıracağım diyor. Aman efendim gönderme deyip o işi almak için kırk takla atıyorsun. Ondan sonra sanayiciyim diyorsun. Böyle bir sanayicilik olur mu? Olmaz. Çünkü yarım asla tam olamaz. Dünya sanayicileri nasıl tanımlıyor biliyor musunuz, biliyor musunuz abiler? Sanayici dediğiniz insan üretir ya da ürettirir. İki, ürettiğine ya da ürettirdiğine değer katar. Üç, katmış olduğu değerle ülkesini mutlu eder. Eğer bir insan sanayici olarak çalışıyorsa ve ülkesine katkı sağlayamıyorsa, kusura bakmayın, onun sanayici olduğunu bana kimse anlatamaz. Siz Amerika'dan bir kilo mal alacaksınız iki bin dört yüz dolara. Amerikalı bir adam şirket kuracak, şirketin değeri bir trilyon dolara ulaşacak. Bir kilo malı iki bin dört yüz dolara alacaksınız. O da sanayici. Siz Amerika'ya bir kilo malı bir dolara satacaksınız. Siz de sanayici. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Üretmek demek sanayici olmak anlamına gelmez. Çünkü bizim ülkemizde kolaycı C E O'lar olduğu için adam geliyor, adama bir plan program çiziyor, sana tı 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 bu kadar kazandırırım, şirket bu kadar büyür, buradan sen bu kadar kar edersin, cebini doldurursun dediği anda o şirketin sahibinin de hoşuna gidiyor, C E O'nun da hoşuna gidiyor, çalışanın da hoşuna gidiyor, herkesin de kolayına geliyor, iş böyle yürüyor. Halbuki otuz yıla yaklaştı ben iş hayatına başlayalı. Ben yetim bir çocuğum. Ardahan'da doğdum. on yaşlarında Ardahan'dan İstanbul'a göç ettim. Ayağımı giyecek ayakkabım yoktu. Yarı tok yatıyordum. Günde on bir on iki kez ustalarından dayak yiyordum. Ama tek bir hayalim vardı. O da tamirhane çıraklığına tutunabilmek. üç dört yıl bu şekilde dayak yedim sırf çırak olabilmek için. Siz bugün üniversite okuyan öğrenciye derste bir kelime söylüyorsunuz, dersi terk ediyor. Benim bir sözüm vardır, başarı zorluklarla mücadele sanatıdır. Eğer siz zorluklarla mücadele edemiyorsanız dünyaya başa çıkamazsınız. Bugün İtalya'da iki tane adam oturup tasarım yapıyor. Bunu bir de marka haline getiriyor. Dünyadaki bütün imalatçıların gücünü kullanıyor. Akıllı insan kendi aklını kullanandır. Daha akıllısı ise başkalarının aklını kullanandır. Bakın şimdi şöyle. Dünya insanına bakın. seksen milyonluk Türkiye'nin aklını nasıl kullandıklarına bir bakın ya. İsim vereceğim, bir tane Zara. Bir tane üretimhanesi yok abiler. Bir tane üretimhanesi yok. Ama dünyanın bütün üretim hanelerini kendilerine kullanıyorlar. Bir ofisten dünyanın en zengin birinci, ikinci, üçüncü şirketi arasına girmiş vaziyetteler. Ama orada beş on tane, yirmi tane insan çalışarak bunu yapıyor. Biz on bin kişi çalıştırdığımız tekstil fabrikasında bunun yüzde birini yapamıyoruz. Şimdi sizce kim daha akıllı? Sizce kim daha aktif? Sizce kim daha sonuç odaklı? iki yüzün üzerinde üniversitemiz var. Her üniversiteye gittiğimde sordum. Ben ilkokul mezunuyum. Lütfen beni aydınlatın dedim ya. Üniversite ne demek? Üniversitenin dünya arenalarındaki tanımı nedir? İnsanlar üniversiteye niye gelir? Biz buraya niye geliyoruz? Siz buraya niye geliyorsunuz? Biliyor musunuz? Hiç kimseden cevap alamadım. Bunu rektörler dahi dahil olmakla birlikte sordum, cevap alamadım. Ben ilkokul mezunu olarak size anlatayım dedim. Evrensel beyinlerin bir araya geldiği, ilimin, bilimin, teknolojilerin çıktığı merkezlerdir. Evet, böyle midir üniversiteler? Böyledir. Bizde böyle midir? Değildir. Niye? Niye? E çünkü üniversiteli öğrenci üniversitenin ne olduğunu bilmiyor. Oraya niçin gittiğini de bilmiyor. Bir tane kağıt parçası dediği şeyi eline almak için uğraşıyor. Halbuki Amerika'daki adam üniversiteye gittiğinde uzaya mekik göndermenin planlarını yaparak gidiyor. iki bin iki yüz kilometre süratle giderken havada taklatan jeti yapıyor. Boeing uçağı yapıyor, okyanusü uçuruyor. Çin'den Amerika'nın arasını yarım saate düşürmeye çalışıyor. Hatta daha ilerisini söyleyeyim mi? İki tane kafadar oturmuş şu anda Mars'ı paylaşıyor. Biz üniversitenin ne olduğunu bilmiyoruz. Her yıl sekiz yüz bin üniversite mezunu. Ben şirketimde tasarımcı bulamıyorum, biliyor musunuz? Makina mühendisi yok. Ben makina mühendisiyim. Hangi bölüm kardeşim? Hangi konuda branşlaştın? Hangi konuda ehilsin? Erbakan Bey diyor, ben hepsinden biraz gördüm. <laughs> Yahu görmekle mühendislik olunuyorsa ben akşama kadar dünyanın en iyi otomobil makinalarını görüyorum. Ya da uçakların ya da jetlerin. Ben de mi mühendisim? O yüzden abiler, vatanının derdiyle dertlenmeyen dertsiz insandır. Ben biraz dertliyim. Konuşmalarım biraz sizi sıkabilir, üzebilir. Hakkınızı helal edin. Ben ilkokul mezunu olduğu için biraz da dik konuşuyorum, direkt konuşuyorum. Çünkü aktarmam gerekenleri hızlı aktarmaya çalışıyorum. Bugün baktığınız zaman Erbakan Malkoç'un o tamirhane çıraklığıyla başlayıp bugüne getirdiği şirketi dizayn vip, kişiye özel otomobil dönüşümünde dünyanın en iyi markalarının arasına giren, dünyanın yüz kırk altı ülkesinden talep gören, Etiyopya'dan hiç tanımadığı bir adamdan elli bin dolar, yüz bin dolar, iki yüz bin dolar para önden göndertilip sıraya soktuğu insanların var olduğu yapıyı kuran, Amerika'ya dünyanın en önemli insanlarına ihracat yapan, otomobil konusunda Amerika dünyada ne konumda, konumda biliyorsunuz. Almanların kendi üretmiş oldukları otomobilleri Türkiye'ye getirip değiştirip dönüştürüp aynı ülkeye, aynı Almanlara beş kat fiyattan satan bir şirket. İnanın benim şirketimde C E O yok. Çünkü olsa biliyorum bunu bile yapmayacak. O kolaycılığa kaçacak. on dört yaşında kendi iş yerimi kurdum. Tamirhane çıraklığında yediğim dayakların acısıyla kendi iş yerimi kurup yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş büyüterek bugün gelinen noktada Türkiye'deki ihracat katma değerinin Türkiye'deki ihracat katma değerinin Türkiye'de sıfır nokta dokuz dolarla bir nokta dört dolar arası olan noktasında madem finans konuşuyoruz. Bizim minimumda ihracat kilogram başı katma değerimiz ne kadar biliyor musunuz? Dünyanın en iyi otomobil üreticisinin otomobilini değiştirerek hem de minimumda üç yüz dolar. bin yüz dolara kadar ulaşan kilogram başı katma değerimiz var. E şimdi siz bu ülkeden bunu yapmadığınız sürece otomobilde fasoncu, kimyada fasoncu, gıdada fasoncu, tekstilde fasoncu, her noktada fasoncu olursanız biz daha nereye kadar onun bunun emrinde çalışacağız?
Almanya'dan ödül alıyorum. Avrupa'nın en iyi ve otomobiller tasarımcı ödülünü. Parlamenterler Birliği Başkanı sahneye çıktı. Almanya'nın kimyasını, otomobilini, sanayisini anlatıyor. O indikten sonra ben sahneye çıktım. Sayın Başkan dedim, sizde her şey var ama sizde olmayan çok önemli bir şey bizde var. Neymiş o dedi? otuz milyon genç nüfus dedim. Yanınızdan böyle geçip gideceğiz. Dedi ki ben de yüzde elli Türk'üm. Dedim yüzde yüz olacaksın inşallah. Eğer biz bu insanların aldıkları ürünü gerçek sanayicilik kimliğiyle onlara satacak pozisyona gelmezsek, bana ne kimse finanstan bahsedebilir, ne kalkınmadan bahsedebilir, ne efendime söyleyeyim doların, euronun oyun buyun aşağı ineceği, yukarı çıkacağından bahsedebilir, ne de başka bir şeyden. Bizim tek bir sorunumuz var. Özellikle ülkemiz sanayici olarak kendini adlandırdığı iş adamlarına sesleniyorum. Lütfen ama lütfen ne üretiyorsanız üretin ama ürettiğiniz ürünü markalı üretin, markalı. Dünyadaki en değerli şey markadır. Şirketime bir ortaklık için Uzak Doğu'dan bir firma geldi. Şey, pardon, Orta Doğu'dan. Size ortak olmak istiyoruz dediler. Dedim benim dünyanın hiçbir yerinde bir showroom'um yok. Dünyanın hiçbir yerinde satış ağım da yok. Ben siparişle çalışan bir şirketim. Ayda üç beş tane otomobil yapmaya çalışıyorum. Bu yapmış olduğum otomobillerde zaten sırayla yedi sekiz ay insanları bekleterek onlara teslim ediyorum. Siz dedim bize niye ortak olmaya çalışıyorsunuz? Erbakan Bey dediler. Marka olduğunuz zaman markanın ne ürettiği ya da kaç tane ürettiği değildir. Markanın değeri çok önemlidir. Sizin markanız o kadar değerli ki biz sadece bu markanın prestijini kullandığımız zaman bize yeter dediler. Peki dedim o zaman dünyanın en önemli iki tane şirketini bizim şirketimizin içine soktular. Bakın abiler çok önemli bir şey söylüyorum. on tane, yirmi tane, otuz tane, yüz tane mağazamız yok. Dünyanın hiçbir yerinde satış ve pazarlama ağımız yok. Hiçbir yerde showroom'umuz yok. Hiçbir yerde hazırda ürünümüz yok. Sadece bir tane tabela değerimiz var ve tamirhane çırağı olarak kurmuş olduğum bir tabela. iki yüz otuz beş milyon euro sadece tabelanın marka değerine rakam biçtiler. Dünyanın en iyi iki tane şirketinden bahsediyorum. Ben gece gündüz araba yapsam, gece gündüz üretsem, gece gündüz fasona bin kişi çalıştırsam, bugünkü ortamda iki yüz otuz beş milyon euro parayı kazanacak zamana benim ömrüm yetmez. Ama siz ürettiğiniz ürünü markalı ürettiğiniz zaman ya da markaya değer verdiğiniz zaman ya da markayı ön planda tuttuğunuz zaman işte sizin hayalinizden geçen her şey işin şekli değişerek insanlara sirayet edebiliyor. Bugün Erbakan Malkoç olarak ben sıfırdan kurduğum, tamirhane çıraklığıyla kurduğum şirketimi iki yüz otuz beş milyon euroya bir tane yatırımcıya satarsam, o parayı da bu ülkeye getirirsem ve bunun arkasından imalatıma devam edip kilosu üç yüz beş yüz dolara dünyaya mal satarsam ben bu ülkeyi mutlu etmez miyim?
Ülke mutlu olmaz mı? Geçenlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde Barış Zirvesi'nde konuşuyorum. Erbakan Bey dediler, Türkiye'nin dünyadaki savaşlara barış anlamındaki katkısını söyler misiniz? Çok net dedim ya, çok net. Dünyadaki en büyük savaşların tek etkisi ekonomidir. Eğer ekonominiz güçlü değilse dünyadaki hiçbir savaşa barış anlamında katkı sağlayamazsınız. Ekonominizi güçlendireceksiniz. Ekonomi güçlenecek ki insanlar sizi farklı noktada dinleyebilecek hale gelsin. Bugün İsrail şurada gözümüzün önünde insanları katlediyor. Niye başa çıkamıyoruz ya? Bunlar tüm Yahudi kesimi dünyada kırk milyon. İsrail sekiz on milyonluk bir ülke. Niye başa çıkamıyoruz? Rusya'nın uçağını vuruyor. Bakın sesleri çıkamıyor. Neden? Ekonomisi çok güçlü. Çünkü her ürettiği ürün marka. Evimizdeki kullanmış olduğumuz deterjana kadar, kıyafetlerimizi yıkadığımız deterjana kadar adamların ürünü. Peki size sorarım. Niye biz bir marka çıkartamıyoruz? Neden bu ülkenin dünya çapında bir marka yok, markası yok? Türkiye'nin büyük bir kısmı tekstil yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız buna çaput dediği zaman insanların zoruna gidiyordu. Büyük bir kısmı tekstil yapıyor. Benim arkadaşlarım var. üç bin kişi, beş bin kişi, on bin kişi çalıştırıyor. Ama bir tane ofisi olan İtalya'daki adam buraya talimat veriyor. dört euroya yaptırdığı tişörtü, aynı tişörtü gidip mağazada üç yüz euroya satın alıyor insanlar ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama sorsanız bu abi sanayici. Sanayici ve girişimci dediğiniz insan üretir ya da ürettirir, fark etmez. Değer katar, ülkesini mutlu eder. üç dolara, üç dolara sattığın tişörtle üç yüz dolara aynı sattığın tişört ülkeyi aynı standartta, aynı bazda, aynı noktada mutlu edebilir mi? Edemez. Eğer etmesini istiyorsak bizler gerçek anlamda sanayici kimliğine bürünmek zorundayız. Öyle sanayici olmak kolay değil. Benim Konya'da bir arkadaşım var. Otomobilin aksını yapıyor iki nokta yedi euroya. Aynı aksı biz yurt dışından yedi yüz euroya geri alıyoruz. Gelin ben sizi götüreyim arkadaşımın fabrikasına. Guru, Ferre, Guardino, Lamartina, buna benzer Monster, Burberry, o bu hepsini o yapıyor. Bant alanını giyin. üç dört euro yapıyor. Adam aynı şeyi dokuz bin liraya geri bize satıyor. dokuz bin lira. bin küsür euro, bin beş yüz euroya. Ayıp değil mi? Sen bunu yaparken hiç mi üzülmüyorsun? Vatanı olmayan dünyaya sığamaz. Ama vatana sahip çıkmakla laflı olmaz. Ama bugün bakın, herkes vatanperver. Herkes klavyede vatanını çok seven insanlar. Ama ürettiğine bakın. Çoğu zaman K D V iadeciliği. Eskiden hocam naylon faturacılar vardı. Sonra hayali ihracatçılar vardı. Şimdi bu ülkede K D V iadeciler diye bir şey var. Adam aldığı malın üzerinden imalatçıya yüzde on sekiz kazandırmıyor. Kendisi böyle bir para kazanmıyor. Ülke böyle bir para kazanmıyor. Ama ürünü satıp ihraç ettiği zaman yüzde on sekizi tak K D V iadesi olarak şirketine indiriyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? E o zaman bu ülkeyi nasıl kalkındıracağız? O zaman bu ülkeyi nasıl dünya arenalarına çıkartacağız? Nasıl Almanla, İngiliz'le, İtalyanla, Fransızla biz Amerika'yla mücadele edeceğiz?
Vatanı sevmek lafla olmaz. Hepimiz aklımızı başımıza alacağız. Hepimiz elimizi değil, parmağımızı değil, kafamızı taşın altına koyacağız. Eğer bir ekonomi savaşı varsa siz ihraç ettiğiniz ürünlere bakacaksınız, bir de ithal ettiğiniz ürünlere bakacaksınız. Bugün soruyorum iyi ekonomistlere, diyorum ki ya bu cari açık dediğiniz şey nedir? Ben ilkokul mezunuyum. Hele beni bir aydınlatın. Cari açığın ne olduğunu inanın bana öyle saçma sapan anlatıyorlar ki anlayamıyorum. Ya biz ihracatta dünyada çok önemli bir yerdeyiz. Üretimde de dünyada çok önemli bir yerdeyiz. Otomotivde, sanayide, tekstilde, orada burada. Üretim sorunumuz yok. Akıl sorunumuz da yok. Pratiklik sorunumuz da yok. Gençlik sorunumuz da yok. Tek sorunumuz ne biliyor musunuz? Tek sorunumuz onun bunun emrinde çalışmak. Tek sorunumuz cari açık vermek. Tek sorunumuz insanların malını alıp beş dolara kendimizin ithal etmiş olduğu malın bir dolar olması. Her kiloda dört dolar açık veriyoruz. İşte cari açık dediğiniz bu. Bu büyütüyor işin sonunu. Yoksa kilo olarak biz onlardan daha çok mal ihraç ediyoruz. Ama bir dolara ihraç etmekle beş dolara ithal etmenin arasında dört dolar açık var. Bunun kapatılmasının yolu ise girişimci olmak ve sanayici olmaktan geçer. Bütün sanayici iş adamlarımıza, abilerimize, büyüklerimize sesleniyorum ve rica ediyorum. Ne olur gelin gerçek sanayici kimliğine bürünelim. Üniversiteden mezun olup nargile salonu açan gence sen sanayicisin ya da girişimcisin demeyelim. Öyle kolay mı? Ben dünyanın en iyi otomobilini alacağım, değiştireceğim, dönüştüreceğim. üç bin altı yüz tane parça üreteceğim. Üzerine Made in Turkey yazacağım. Otomobille konuşacağım. Bunu üretmek için gece gündüz psikolojimi bozacağım. Ben de girişimci olacağım. Sen gideceksin nargile tütünü koyacaksın, üstüne ateşi koyacaksın, yakacaksın. Sen de girişimci olacaksın ha. Öyle bir saçmalık olur mu ya? Ayıp denen bir şey var. Hocam, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermemiz lazım. Bizim bu ülkeden gerçek girişimciler çıkartmamız lazım. Gerçek girişimcileri ortaya çıkarttığımız zaman ise onları kimseye kaptırmamamız lazım. İnsanlar artık beyin avcılığına çıkmış vaziyetteler. Hindistan baktı buna başa çıkamıyor. Silikon Vadisi'ne yazılımcılarını gönderdiler, tık tık öğrendiler. Bugün Hindistan'dan dünyanın her yerine artık teknoloji ihraç ediliyor. Kilosu üç yüz beş yüz bin dolar. Hatta kilo da yok, yazılım. Ortada kilo da yok. Niye biz yapamıyoruz? Niye benim şirketimde şu anda yirmi beş tane mühendise ihtiyacım olduğu halde bir tane mühendis bulamıyorum? Üniversite gençliği bana diyor ki Erbakan Bey konuşuyorsunuz kolay ama üniversite gençliği iş yok. Çok net bir soru soruyorum onlara. Üniversite gençliğine mi iş yok? Üniversite gençliğinde mi iş yok?
Biz eğer otuz milyon genç nüfusu işe yarar hale getirmezsek, bu insanlara gerçek anlamda neyin girişimci olduğunu, neyin sanayici olduğunu, neyin efendime söyleyeyim kimyacı olduğunu, kimin mühendis olduğunu anlatmazsak olmaz. Binlerce öğrenci iki buçuk üç milyar lira paraya K P S S öğrencisi, şey, K P S S'li olmak için sıraya girmiş vaziyette. Ya mühendissin, o zaman senin bu kadar okumana gerek yoktu. Bizim şirketimizde zaten ilkokul mezunu ustalar daha çok maaş alıyor. Yani niye o zaman sen gidiyorsun gençliğini orada harap ediyorsun? Gençlik merada koşan tay gibidir. Hızlı koşar ama çabuk yorulur. Gençliği ne tarafa koşturduğunuzu çok iyi bilmeniz lazım. Biz ülkeyi yöneten insanlar olarak, yani ülkemizi yöneten insanlar olarak benim onlardan ricam şu. Gençliğimizi ne tarafa koşturuyoruz? Gençlikten ne bekliyoruz? Bu gençliğin aktif halde hareket etmesi için bunlara ne veriyoruz, ne alıyoruz? Ben size samimi olarak söylüyorum. Gelin şirketime gidelim. Google'da böyle bir tesis varsa adımı değiştiririm. Xbox'lar, PlayStation'lar, bilardolar, langırtlar, dartlar, kütüphaneler, okumalar, yine rahat koltuklar. Buna rağmen ben eğer bugün bir mühendis bulamıyorsam ve bulduğum mühendise şunu bir çiz bana dediğimde bunu çizemiyorsa ve benden beş on bin lira maaş istiyorsa ve hafta sonu çalışmam diyorsa siz bu ülkeden hiçbir şey alamazsınız. Ben Erbakan Malkoç olarak çok dertliyim. Çünkü dünyayı dolaşıyorum. Almanya'ya gidiyorum Mercedes'in fabrikasına. Çalışanın yüzde doksanı Türk. İtalya'ya gidiyorum tasarımcılara. En iyi markaların tasarımcıları Türk. Amerika'ya gidiyorum en iyi kimya fabrikalarına. Orada çalışan mühendisler, kimyagerler Türk. Buna benzer bir dünya şey. Yazık değil mi? Niye biz hep ona buna çalışıyoruz? Neden? Bunun sorusunu kendimize sormak zorundayız. Ben akşama kadar kendime soruyorum. Eğer benim ürettiğim ürün, benim markamla bana satılanın üç dört kat, beş kat, on kat üstünde dünyaya ihraç edilmiyorsa vallahi billahi tallahi burada kendimi büyük sorumlu olarak hissederim. Çünkü ben, çünkü ben hizmetkar değilim. Ben kendimi sanayici iş adamı olarak bile halen görmüyorum. Onlarca insan çalıştırıyorum. Ben kendimi girişimci olarak adlandırıyorum. adlandırıyorum. Bir gün bir abimizle bir üniversitede konferans veriyoruz. O da iyi bir e, şeyci, böyle e, nasıl diyeyim size, e, bu parfüm marfüm firmasına ne diyorlar? Kozmetik şirketi. Rektör bey oturdu, dedi ki bir tarafta dedi Türkiye'nin en iyi girişimleri Erbakan Malkoç, şak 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 herkes alkış. Bine yakın öğrenci var karşımızda. Bir tarafta abi işte o dedi Türkiye'nin en iyi girişimci, şak şak alkış. Bir dakika dedim hocam. Sayın rektörüm bir saniye dedim, bir yerde yanlışlık var.
Bu abi dedim girişimciyse ben girişimci değilim. Ben girişimciysem bu adam girişimci, bu abi girişimci değil. Döndüm dedim abi sen bugüne kadar neye giriştin ya? <laughs> Bana bir söyle neye giriştin? Yurt dışından parfüm alıyorsun, getiriyorsun, rafına koyuyorsun, satıyorsun, para kazanıyorsun. Kazanırsan bir tane mağaza daha açıyorsun. Sen Chanel parfümü alıp şişesini hiç bozmadan, şişesini başından sonuna değiştirdin mi? Yok. İçindeki kokunun dokusunu bozmadan kokuyu başka bir hale getirdin mi? Yok. Peki bunu bu hale getirdikten sonra Chanel parfüme beş kat fiyatına geri sattın mı? Yok. Sen neyin girişimci? Sen bir parfümü değiştiremezken ben dünyanın en iyi otomobil üreticisinin otomobilini alıyorum. Başından sonuna değiştiriyorum. İçerisine koyduğum lete kadar üzerine Made in Turkey yazıyorum. Yaptığım bu işle bunu kendi ülkesine beş kat fiyatına fatura ediyorum. Etmekle kalmıyorum. Senin onayınla dünyaya garanti veriyorum. Şimdi benle bu abi girişimci olabilir mi? Ya ikimiz de girişimciysek burada bir saçmalık yok mu? Sen dedim çocuklara ticareti anlat. Mal nasıl gelir, gümrükten nasıl çekilir, rafa nasıl koyulur, nasıl satılır bunu anlat. Ama girişimci anlatma. Girişimcilik başka bir şey. Sanayici. Sen tişört üretip fasonculuğa çalışıyorsan sen sanayici değilsin. Sen fasonculuğu anlat. Ha, eğer sen tişört üretip üç euro mal edip dünya markası olarak Burberry'nin üstüne yazıp dünyaya üç yüz euro satıyorsan gel senin elini ayağını öpeyim. E ben kime çalışıyorum biliyor musun? Kime çalışıyorsun? E Burberry'e çalışıyorum. Gözün aydın. Bu marifet mi ya? Sen niye bin kişilik bir yerde yirmi kişiyi Ar Ge'ye ayırmıyorsun? Ve devletimizden Allah razı olsun. Bu manada herkese gerekli teşviği veriyor. Gerekli primi veriyor. Gerekli imkanı veriyor. Gerekli makine yatırımını veriyor. İnanın insanlar sanayici olsun diye, girişimci olsun diye devletimiz elinde gelen her şeyi yapıyor. Ama sen kolaycılığı seçiyorsun. Niye? E çünkü ne gereği var abi? Alan razı, satan razı, ihraç edildiğinde K D V iadesi de cepte zaten garanti. E ne gereği var kardeşim, kendini yoracaksın. Emeksiz yemek olmaz. Biz emeksiz yemek yemeye çalışıyoruz. Allah bizim yar ve yardımcımız olsun abiler. Sıkıldınız değil mi? Sabahtan bu yana zaten yoruldunuz herhalde. Ben bitirebilirim istiyorsanız. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi ismim Erbakan Malkoç. Tamirhane çıraklığıyla kurduğum şirketin bugün dünyanın yüz kırk altı ülkesinden talep görüyor. Dünyanın en önemli insanların otomobillerini dünyanın her yerine ihraç eden bir şirketiz. Kişiye özel otomobil dendiği zaman dünyanın parmakla gösterilen şirketi halindeyiz. Bizim Beyti Restoran var, Beyti amca, yaşı da oldukça ilerledi. Beni her gördüğünde bana aynen şu kelimeyi söyler. Sen bu işi Amerika'da yapsaydın senin Detroit'e heykelini dikerlerdi. Biz heykeli, heykelimizin dikilmesini istemiyoruz ama Sezar'ın hakkını Sezar'a verilmesini istiyoruz. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim.